O meydanda bir ağır hasarlı bina var.
Kayısının başkenti olarak adlandırılan Malatya'da kayısının perakende satışı yapılan Şire Pazarı ciddi anlamda zarar gördü.
Onu yıkacağım yarın. Yani hızlı bir şekilde millete bir şey psikolojisinden çıkaralım.
Bu bölgede 250 dükkan harabeye döndü.
Geliyoruz, tamam.
Kayısıcılar pazarı yıkıldı.
Röportaj. Tabii şu anda görmüş olduğunuz alan, tam arkamızda duran alan, biliyorsunuz bizim tarihi Şire pazarımızdı. Daha çok parakende sektörünün hizmet verdiği, Türkiye'nin dört bir yanına vatandaşlarımızın damak tadını aslında tatlandırdığımız kayısıları buradan paketleyip gönderiyoruz. Dışarıdan gelen misafirlerimizi de bu alanlarda alışveriş yaptıkları bölge burası. Eski Şire Pazarı diye adlandırdığımız bir yer bura. Tabii burada tamamen bu görmüş olduğunuz alan 6 Şubat'ta yaşamış olduğumuz depremde enkaz haline döndü. Yani toplamda içeride 130 tane iş yeri ve bunun dışında da civarda da yaklaşık 120 tane de iş yerimizle beraber 250 tane kayısı ticaretini gerçekleştirdiğimiz alan tahrip oldu. Ağır hasarlı ve enkaz haline dönüştü. Tabii şimdi artık burada enkaz çalışmaları başlamasını bekliyoruz. Çünkü bu gördüğünüz yapının altında da sonuçta bu bir tarım ürünü. Bu iş yerlerimizin içerisinde de ciddi anlamda önemli miktarlarda hem kayısı hem de kayısının yan ürünleri, kuru yemiş ürünleri duruyor. Tabii bu bir tarım ürünü olduğu için de bunu dönüştürmek mümkün değil. Yani ciddi bir zarar söz konusu. Yani bu görmüş olduğunuz alanda da özellikle Malatya'daki ticaret orta ölçekli ve küçük esnafın hizmet sektörünün bulunduğu alanlar büyük zarar gördü. Yani biraz önce çekim yaptığınız bu alanın arka tarafı tamamı artık enkaz haline dönmüş durumda. Binlerce iş yeri zarar görmüş durumda. Kısa bir sürede de inşallah bunun da normale dönmesi için gayret edeceğiz. Malatya biliyorsunuz dünya kuru kayısı başkenti. Biz dünyanın dört bir yanına bu şehirde ürettiğimiz yaklaşık 100 bin tonun üzerinde kuru kayısıyı ihracatını gerçekleştiriyoruz. Yani bu bir İhracat ürünü. Dolayısıyla Malatya'nın uğramış olduğu aslında zararı Türkiye'de bu zarara uğramış oluyor. Biz yıllık ortalama 500 milyon dolara yakın bir ihracat gerçekleştiriyoruz. 90-100 bin ton aralığında ihracat yapıyoruz ve dünyanın 110 ülkesinin üzerinde de ülkeye ihracat gerçekleştiriyoruz. Onun için hızlı bir şekilde bu şehrin ayağa kalkmasını aslında başlatacağımız nokta bu zarar görmüş alanların, özellikle ihracat yapan firmalarımızın, bu esnaflarımızın hızlı bir şekilde hizmet verdiği alanların iyileştirilmesi ve bu alanlarda da hizmet verecek olan işçi arkadaşlarımızın, bizim çalışma arkadaşlarımızın barınma sorunlarının giderilmesi ve burada yeniden bu şehri ayağa kaldıracak ekonomik çark kayısı ve mutlaka bu alanda hızlı bir şekilde iyileştirme yapmamız gerekiyor. Çünkü artık kayısı sadece Malatya'yı değil, hem bir bölgeyi hem de ülkenin ihracatının genelini ilgilendiren bir ürün. Bölge kalkınması açısından önemli bir il. Kayısı da bunun için de çok önemli. Bu dediğimiz alana hızlı bir şekilde iyileştirmelerle yeniden ihracat çarklarını hızlı bir şekilde çevirmek zorundayız. Arkadaşlarımız, ihracatçılarımız şu anda fabrikalarını, işletmelerini hızlı bir şekilde şu anda hizmete açarak insan iş gücü de transfer edip buralarda ihracata başladık. Ama tabii şu anda insanların barınma ve özellikle gıda ihtiyaçlarının sürdürülebilir hayat diye ifade ettiğimiz bütün faktörlerinin yerine getirilmesi lazım ki onlar da fabrikalarda hızlı, sağlıklı bir şekilde ürünü temin edildikten sonra ihracata hazırlasınlar. Malatya inşallah kısa bir sürede ayağa kalkacak ve yine ihracatta da, ekonomide de, kayısıda da tarihe not düşecek diyoruz. Burası tarihi bir yer.